Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gönül dostlarım, mazlumun ahının arşı titrettiğine, adaletin mülkün, yani devletin ve medeniyetin temeli olduğuna iman eden, zulüm bizdense ben bizden değilim deme cesaretini ve onurunu taşıyan vicdan sahibi aziz kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla, rahmetiyle, bereketiyle selamlıyorum. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugün sizlerle birlikte bir insanın ve bir toplumun en büyük imtihanını, en şerefli vazifesini, en temel varoluş gayesini konuşacağız. Adalet ve barış için çalışmak. Kardeşlerim, bu sadece hakimlerin, savcıların, yöneticilerin görevi değildir. Bu rengine, diline, dinine, kimliğine bakmadan ben insanım diyen her bir ferdin omuzlarındaki en ağır, en kutsal emanettir. Çünkü adaletin olmadığı yerde barış olmaz. Adaletin olmadığı yerde huzur olmaz. Adaletin olmadığı yerde orman kanunları hüküm sürer ve insan, insanın kurdu olur. Gelin bu adalet feryadını, bu barış çağrısını daha çok kardeşimizin vicdanına ulaştıralım. Bu sohbeti paylaşarak zulmün en büyük düşmanının örgütlenmiş iyilik ve adalet arayışı olduğunu yeniden hatırlayalım. Yorumlar kısmına da kalbinizden kopan o ilahi emri, o adalet yeminini yazın. Ey iman edenler! Adaleti titizlikle ayakta tutan şahitler olun. Bu, bizim hem Rabbimize hem de bütün insanlığa verdiğimiz bir söz olsun. Rabbimiz o sarsılmaz, o pazarlıksız adalet emrini Nisa suresinde bize nasıl veriyor, kulak verelim. Ey iman edenler! Kendiniz, anne babanız ve en yakınlarınızın aleyhine de olsa, Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Allahu Ekber! Bu ne büyük, ne zor bir imtihandır. Rabbimiz diyor ki, mesele adaletse, mesele hakikatse, orada babanı, evladını, en sevdiğin insanı, kendi partini, kendi cemaatini bile tanımayacaksın. Hakkı hak sahibine teslim edeceksin. İşte bu adaletin zirvesidir. Bu nefsin ve asabiyetin putlarını kırıp sadece ve sadece hakka teslim olmaktır.
Ve o en güzel ahlakın sahibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu adaletsizliğin, bu zulmün sadece bu dünyada değil, ahiretteki o korkunç karşılığını o net uyarısıyla nasıl gözler önüne seriyor? Buyuruyor ki, zulümden sakınınız, çünkü zulüm kıyamet günü sahibi için kat kat karanlıklar olacaktır. Bu dünyada gücüne güvenerek, makamına sığınarak zulmedenler, mazlumun ahını alanlar, kul hakkı yiyenler sanmasınlar ki bu iş burada bitecek. O karanlık, o zifiri karanlık mahşer gününde onların üzerine bir karabasan gibi çökecek ve kaçacak hiçbir yer bulamayacaklar. Peki bu ilahi adaletin yeryüzünde bir beşerin elinde nasıl tecelli ettiğinin, nasıl bir medeniyet kurduğunun en parlak, en sarsılmaz örneğini nerede görüyoruz? Gözlerimizi adalet halifesi Hazreti Ömer radıyallahu anhu'ya çevirelim. O büyük insan Kudüs'ü fethettiğinde oradaki Hristiyanlara ve Yahudilere öyle bir adalet ve özgürlük fermanı vermiştir ki tarih böylesini ne önce ne de sonra görmüştür. Kiliselerine dokunmamış, havralarını güvence altına almış, canınız, malınız, inancınız benim korumamdadır demiştir. Kendi valisinin oğlu bir Hristiyan vatandaşın çocuğunu haksız yere dövdüğünde, o valiyi de oğlunu da Medine'ye getirtip o mazlumun önünde hesaba çekmiştir. İşte adalet budur. Adalet gücün, kimliğin, inancın değil, sadece ve sadece hakkın yanında olmaktır. O gün farklı dinden olan vatandaşına bile bu kadar titiz bir adaletle davranan Hazreti Ömer'in ruhu nerede? Bugün kendi öz vatandaşına sırf kendisi gibi düşünmüyor, kendi partisine oy vermiyor diye en büyük zulmü reva gören, onu işinden eden, zindanlara atan, terörist ilan eden bu zalim zihniyet nerede? O gün zulüm kıyamet günü karanlıktır diye tir tir titreyen o iman nerede? Bugün kul hakkı yemekten, iftira atmaktan, yolsuzluk yapmaktan zerre kadar korkmayan, hatta bunları birer marifet gibi savunan bu kararmış kalpler nerede? Bu adalet ateşini, bu vicdan meşalesini yeniden tutuşturalım kardeşlerim. Bu sohbeti yayın ki, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır hadisinin muhatabının bizzat bizler olduğunu herkes anlasın. Yorumlar kısmına da bu defada şu duayı yazalım. Ya Rabbi, bizi adaleti ayakta tutanlardan ve zulme karşı duranlardan eyle.
Sonuç olarak aziz dostlarım, adalet ve barış için çalışmak sadece bir grup aktivistin veya hukukçunun değil, ben insanım ve ben Müslümanım diyen her onurlu bireyin en temel, en vazgeçilmez insani ve imani vazifesidir. Bizler yeryüzünde adaletin şahitleri olmak, barışın hizmetkarları olmak için yaratıldık. Bu görevden kaçmak hem insanlığımıza hem de imanımıza ihanet etmektir. Peki bu şerefli vazifeyi günlük hayatımızda nasıl yerine getireceğiz? 3 adımla. Birincisi, empati kuracağız. Kendimizi haksızlığa uğrayan o mazlumun yerine koyacağız. Onun acısını kendi acımız gibi hissedeceğiz. Adaletin ilk adımı başkasının derdini dert etmektir. İkincisi, tarafımızı belli edeceğiz. Bir haksızlık gördüğümüzde aman bana dokunmasın diyerek korkakça kenara çekilmeyeceğiz. Gücümüz ve imkanımız ölçüsünde her meşru yolla o mazlumun yanında, o zalimin karşısında duracağız. Üçüncüsü, kendi hayatımızda adil olacağız. Ailemizde, işimizde, komşuluğumuzda, en küçük bir meselede bile hakkı ve adaleti gözeteceğiz. Dünyayı değiştirmek, önce kendimizi ve en yakın çevremizi değiştirmekle başlar. Gelin şimdi hep birlikte yeryüzündeki bütün mazlumların feryadına ortak olarak ve o feryadı dindirecek bir adalet ve barış iklimi için Rabbimize dua edelim. Ya Rabbi, bu dünyayı zulmün, savaşın, sömürünün ve adaletsizliğin karanlığından kurtar. İnsanların kalplerine birbirlerinin hakkına saygı duyma ahlakını ve adalet duygusunu yerleştir. Bizleri anne babamızın, evlatlarımızın, en yakınlarımızın aleyhine bile olsa adaletten ve hakikatten şaşmayan onurlu şahitlerinden eyle. Yöneticilerimize Hazreti Ömer'in adaletini, cesaretini ve vicdanını nasip eyle. Bu ümmeti ve bütün insanlığı herkesin hakkının korunduğu, kimsenin kimseye zulmetmediği adil ve barış dolu bir dünyaya ulaştır ve bizleri de bu kutlu hedefin birer hizmetkarı kıl. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.